Yıllar önce Anadolu'nun dört köşesinde otobüs yerine eşek ve at, tren yerine bezirgan katarları, yani develerle aylarca gece gündüz demeden yol gidilirdi. Günlerden bir gün bir bezirgan gelir, develeri yorgun, kendileri uykusuz, Dumanlı köyün yakınında konaklarlar. Bezirganbaşı bazı ihtiyaçlarını aldırtmak için adamlarından iki kişiyi Dumanlı köyüne gönderir. Adamlar giderler gitmesine ama bacası tüten bir evin kapısını çalarlar. Ev sahibi kapıyı açar, "Buyurun ağam, bir emriniz mi var?" der. O iki kişi bakarlar ki ocağın üstünde bir kara saç, teknenin içinde bir avuç arpa hamuru, saman yakıp ekmek yapıyorlar. Bu durumu gören iki kişi hiçbir şey konuşmadan doğru bezirgan başının yanına dönerler. Gördüklerini bezirgan başına anlatırlar. Bezirgan başı çok üzülür. Adamlarından o evi sorar ve doğruca aynı eve gider. Kapıyı çalar, içeriye girer. Bu insanların durumlarını kendi gözleriyle görür, ev sahibine dönüp sorar.
Kardeşim bu ne hal? Senin hiç tarlan tumpun, davarın malın yok mu?
Yok ağam yok, ne gezer. Zaten ben yetim büyümüşüm. Hanımım da aynısı.
Bu arada 2-3 yaşlarında bir kız çocuğu gözlerini ovalayarak pişen arpa ekmeğinin yanına gelir. Ekmekten bir tane alır, o yanı dişine verir bölemez, bu yanı dişine verir koparamaz. Sonunda ekmeği bağrına basar, ağlamaya başlar. Bunu gören bezirganbaşı dayanamaz, sorar.
Kaç çocuğunuz var bakayım sizin?
6 tane ağam, 5 tanesi büyüktür şükür. Onlar şimdi dağa gittiler. 5'i de köyümüzün zenginlerinde hizmetkar.
Ya peki bunların aylığı yıllığı nedir?
Yok ağam yok, bizim burada öyle bir şey olmaz. Boğaz tokluğuna çalışırlar.
Bezirganbaşı bu duruma çok üzülür ve ev sahibine döner.
Pekala. Şu kız çocuğunu bana ver, karşılığında ne istersen vereceğim. Hem de onu kendi kızım gibi büyüteceğim.
Aman ha, o nasıl söz? Size feda olsun.
Bunun üzerine bezirganbaşı kız çocuğunu alır ve o evden ayrılır. Bu bezirgan ta Yemen'e kadar gider. Bezirganbaşı kızın adını sormayı da unutmuştu ki ona kendileri Kader adını koyarlar. Kader seneler geçtikçe büyüyor, zaman geçtikçe güzelleşiyordu. Bu güzel kız bezirganbaşını baba, hanımını da ana biliyordu. Kader 15-16 yaşlarına gelmişti ki bir gün komşu kızları Kader'in yanına oynamaya geldiler. Önce birlikte oynadılar, güldüler, sonunda aralarında bir anlaşmazlık çıktı. Kızlardan biri Kader'e döndü. Hadi oradan çalıntı. Anan belli değil, baban belli değil. Sen kimsin, bizi ağıza almak kim? Deyince işte o anda Kader başını ellerinin arasına alıp iki gözü iki çeşme koşarak geldi, yatağının üstüne düştü. Hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Bezirganbaşı ağlamasını duymuştu ki koşarak kızın yanına çıktı.
Ne oldu güzel kızım? Ha? Ne oldu canım kızım benim? Niye ağlıyorsun? Seni kim üzdü bakayım?
Artık gerçeği biliyorum. Sizler benim gerçek babam ve annem değilsiniz. Ne olur söyleyin. Benim asıl annem babam nerede?
Bezirganbaşı çok üzülmüştü. Kader'in yanaklarını okşayarak konuştu.
Öyle kızım, haklısın. Biz senin annen baban değiliz. Ama gerçek anneni babanı biliyorum. Fakat onlar şimdi çok uzaklarda.
Kader içi hüzünle dolu günlerini bu evde geçirirken bir gün yakınlarında oturan bir aile Kader'i oğullarına istemeye geldiler. Kader ile evlenecek genç de gelmişti. Bezirganbaşı Kader'in fikrini sorunca Kader kendisine talip olan Ali'ye dönüp
Seninle bir şartla evlenirim Ali.
Şartın neyse söyle kaderim. Senin için her şeye razı olmuşum, olurum da zaten.
Beni babamın yurduna götürüp annemle babamla görüştürmeye söz veriyor musun?
O nasıl söz Kader? Yeter ki sen iste, söz veriyorum. Seni onlara götüreceğim, göstereceğim. Bil ki her zaman yanında olacağım. Sözüm sözdür Kader.
Baba, bizim köyün adı neydi?
Aklımda kaldığına göre Dumanlı köydü kızım.
Aradan aylar geçti, Kader nişanlısı Ali'yi çağırttı.
Ali, seninle bir ahdımız vardı, unuttun mu?
Neydi Kader?
Hani beni baba yurduna götürecektin, onları bulacaktık.
Sözündeyim Kader. Ben hala sözümde duracağım, seni götüreceğim.
Öyleyse getir gelinliğimi. Hazırla bezirganı hemen, çıkalım yola.
Peki Kader. Anneni babanı nasıl tanıyacaksın sen orada?
Sen merak etme, ben onları kokusundan tanırım. Ne olur tez gidelim.
Ali ile Kader yola revan olurlar. Tam bir ay geceli gündüzlü yolculuktan sonra Dumanlı köyü bulurlar. İkisi köyün yamacına otururlar, hem söylerler hem ağlarlar. Ali alır sazını, nişanlısının duygularına tercüman olur, şöyle seslenir. Bakalım ne der?
Kurban olan dumanının taşına, kul olanın neler neler gelir başına. Daha değmemişken 4-5 yaşına, bezirgana kim kız verdi bu köyde? Söylem bu köyde. Daha değmemişken 4-5 yaşına, bezirgana kim kız verdi bu köyde? Söylem bu köyde.
Aylardır yoldayım, yarım derindir. Derman bulamazsam sonum ölümdür. Kaderin anası babası kimdir? Bezirgana kim kız verdi bu köyde? Verdi bu köyde. Kaderin anası babası kimdir? Bezirgana kim kız verdi bu köyde? Söyle bu köyde. Toplanın komşular yanıma gelin. Beş tane kardeşim varmış benim. Yanımdaki yiğit olacak erim. Uy bezirgana kim kız verdi bu köyde? Verdi bu köyde. Yanımdaki yiğit nişanlım benim. Bezirgana kim kız verdi bu köyde? Verdi bu köyde. Gelinlik heybeyde, yüzüm ceyipte.
Uyuduk uyandık hep kuru yerde. Aylardır soru yok dumanlı nehirde. Bezirgana kim kız verdi bu köyde? Verdi bu köyde. Aylardır soru yok etmem dumanlı nehirde. Bezirgana kim kız verdi bu köyde? Ne olur bu köyde?
Ali'nin bu acıklı beytinden sonra köyün içlerinden bir ağlama, bir feryat sesi geliyordu. Bu yıllardır kızının özlemiyle yüreği yanan Kader'in annesinin sesi, onun feryadıydı.
Ah! Ah Bezirgancı! Dur oraya geleyim. Kaldır nikabı, yüzün göreyim. Yıllardır ben verem oldum, öleyim. Bezirgan'a ben kız verdim bu köyden. Ah!
Söyle senin kızın nasıl tellidir? Yaşı 25 midir yoksa 50'dir? Nişanı var mıdır nereden bellidir? Bezirgana kim kız verdi bu köyde? Verdi bu köyde. Nişanı var mıdır nereden bellidir? Bezirgana kim kız verdi bu köyde? Verdi bu köyde. Bezirgan başı kurban olurum. Boynun her yamacında dururum. Belgizarı kokusundan bilirim. Bezirgana ben kız verdim bu köyde. Vallahi bu köyde. Belgizarım kokusundan bilirim. Bezirgana ben kız verdim bu köyde. Vallahi bu köyde.
Belgizar nikabı sarıldı. Bal dudağı üç dört yerden yarıldı. Dumanlı köyünde düğün kuruldu. Bezirgana kız vermişler bu köyde. Vallahi bu köyde. Dumanlı köyünde düğün kuruldu. Bezirgana kız vermişler bu köyde. Vallahi bu köyde. Üç gün üç gece çalındı davul. Develer çekildi, yüklendi bavul. Allah muratların eyledi kabul. Kızıltuğ'da memnun döndü bu köyde. Vallahi bu köyde. Allah muratları eyledi kabul. Kızıltuğ'da memnun döndü bu köyde. Vallahi bu köyde.